Aylin ne oluyor? Kayra'yı ben getirecektim. Gerek var mıydı böyle bir şeye?
Dünkü telefon konuşmamızdan sonra güvenemedim sana Nejat. Doğru da yapmışım demek ki. Öğlen oldu daha getirmedin Kayra'yı.
Beyefendi, mahkeme kararını uygulamak zorundayız.
Memur bey, buna gerçekten gerek yok. Kızımı kendim teslim edeceğim. Çıkar mısınız evimden? Aylin sen delirdin mi? Kayra'yı bu şekilde mi alacaksın? Hiç yol yordan bilmiyor musun? Daha fazla mı üzmek istiyorsun Kayra'yı? Böyle olmaz.
Tamam Nejat, sakin ol.
Bence eşini dinlersen iyi edersin Nejat. Daha da zorlaştırma.
Aylin, senden rica ediyorum. Biz getiririz Kayra'yı. Bunlara gerek yok.
Sen hangi sıfatla dahil oluyorsun olaya Suna? Ha? Ben anlayamadım da. Bu bizim Nejat'la aramızdaki bir mesele, karışma.
Tamam, bitti.
Çok güzel oldu. Hadi inelim aşağı.
Hadi.
Hayır, yapamazsınız.
Nejat Bey.
Beyefendi bakın yapmak zorundayız. Mahkeme kararına uymak zorundasınız.
Kayra.
Baba ne oluyor?
Bir şey yok bir tane. Hadi sen odana çık.
Kayra anneciğim, ben seni evimize götürmeye geldim.
Balım. Hadi odanda bekle beni, geliyorum hemen. Lütfen.
Kayra.
Sakın.
Nejat çekil önümden.
Aklından bile geçirme.
Nejat Bey zor kullanmak zorunda bırakmayın bizi.
Zorla mı alacaksınız kızımı? Hadi gelin alın o zaman.
Lütfen önce biz konuşabilir miyiz?
Karışma Suna.
Aylin Hanım izin verin babası konuşsun.
Teşekkürler. Nejat.
Kızım. Kayra.
Ben çıkmayacağım buradan. Beni alamazlar.
Bir tanem beni iyice dinlemeni istiyorum, tamam mı?
Dinlemeyeceğim. Sen de beni onlara vermek istiyorsun.
Ben seni kimseye vermem. Bunu bir oyun gibi düşün, tamam mı? Ben sensizliğe, sen de bensizliğe dayanma oyunu. Ama sana söz veriyorum, çok uzun sürmeyecek.
Ama ben bu oyunu oynamak istemiyorum.
Biliyorum kızım. Çünkü birbirimizi çok özleyeceğiz. Çok üzüleceğiz. Ama ara sıra görüşeceğiz. O günler için sabretmek zorundayız. Dayanmak zorundayız kızım. Sonra bir gün, ama çok uzak olmayan bir gün bu oyun bitecek. Sen evine döneceksin. Ve bir daha hiç ayrılmayacağız.
Söz mü?
Söz bir tanem. Söz balım. Ama senin de güçlü olman lazım, dayanman lazım. Eğer güçlü olmazsan ben de olamam. Ama eğer güçlü olduğunu bilirsem o zaman daha çok savaşırım ve bu oyun çok daha erken biter. Çabucak biter.
Tamam. Babacığım, güçlü olacağım ben. Ağlamayacağım artık. Sen de beni alana kadar bekleyeceğim. Seni çok seviyorum babacığım.
Ben de seni çok seviyorum fıstık. Bu dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum.
Efendim Suna, bir şey mi söyleyeceksin bakıp bakıp duruyorsun?
Çok büyük bir yanlış yapıyorsun Aylin. Kayra'ya nasıl zarar verdiğini göremiyorsun.
Yani sen sahte anne numarasını yaparken hiç zarar görmüyordu değil mi?
Onu buradan, evinden ve babasından ayırmakla kıyaslanamaz bile.
Siz çocuğumu benden kopardınız. Abuk sabuk laflarla beynini doldurdunuz.
Asla öyle bir şey olmadı.
Bu olmamış halimi, hı? İşte sırf bu yüzden alıyorum çocuğumu sizden. Gerçek annesini tanısın, sevsin diye. Ayrıca sen de bu üzülüyormuş ayaklarını geç artık istersen. Senin canına minnet, farkında değil miyim zannediyorsun? Şimdi başka bir çocuk yaparsın Nejat'tan, iyice bağlarsın kendini.
Sen Kayra'ya hiçbir şey veremezsin. Ben en çok ona üzülüyorum.
Hayri bunları arabaya koyar mısın? Dado'yu da ver kızım.
Ben babamla konuştum. Birazcık Aylin ablada kalmam gerekiyormuş. Ben hazırım.
Tamam bir tanem, sen hazırsan ben de hazırım. Gidelim hadi.
Vedalaşmamıza izin ver. Hadi kızım.
Eğil Hayri. Ben yokken sakın bir şey yapma, kıskanırım.
Oklavayı elime almam bile. Sen döndüğünde sen yemeyeceğin kadar bir şey yapacağım. Söz sana.
Seni çok seviyorum Suna anne. Benim annem sensin.
Ben de seni çok seviyorum balım. Kim ne derse desin sen benim kızımsın. İki hafta sonra görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Gel bakayım. Tamam ağlama. Sil gözyaşlarını, güçlü ol, tamam mı?
Zaman geldi. Konuştuklarımızı unutmayacaksın değil mi kızım?
Unutmayacağım babacığım. Hepsini düşüneceğim. Eve dönünce her şey eskisi gibi olacak. Ben şimdi ağlamayacağım ama sen de ağlamayacaksın, tamam mı?
Hiç ağlar mıyım? Çünkü sana söz verdim. Hatta şimdi giderken arkandan gülerek el sallayacağım. Nereye gidersen git ben yanındayım kızım. Çünkü sen benim bir parçamsın. Hatta şimdi gidişim bir veda değil. Sadece mutlu ailemize bir dinlenme arası veriyoruz, tamam mı? Sen döndüğünde
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve sonsuza kadar mutlu yaşayacağız.
ve sonsuza kadar mutlu yaşayacağız. Hadi şimdi sarıl bakalım bana.
Nejat, kızımıza bir söz verdik. Ağlama.
Söz verdim kızıma. Güçlü olacağım. Onu geri alacağım. Geri alana kadar da asla pes etmeyeceğim.